Süper Lig'in ilk sekiz haftasında duran toptan en fazla gol atan takımlar şöyle sıralandı: Alanyaspor beş, Gençlerbirliği dört, Galatasaray üç, Fenerbahçe üç, Göztepe üç, Konyaspor üç, Başakşehir üç, Kocaelispor üç. Gaziantep'in toplamdaki gol sayısının on iki olduğu düşünüldüğünde, duran topların etkisi daha da öne çıkıyor. Trabzonspor dikkat çekti. Lider Galatasaray'ın ardından puan durumunda ikinci olan Trabzonspor'un etkinliği de dikkat çekti. Bordo Mavililer, toplamdaki on üç golünün altısını duran top organizasyonlarından buldu. Son yıllarda bu alandaki en etkili takım Galatasaray'dı. Sarı Kırmızılılar, sekizinci hafta itibarıyla üç golde kaldı. Burak Yılmaz faktörü. on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Gaziantep F K'nın başına getirilen Burak Yılmaz, harika bir performans sergiliyor. kırk yaşındaki teknik adam, yeni takımıyla altı maça çıktı. Şu andaki puan ortalaması tam iki otuz üç. Genç çalıştırıcı, takımına özel antrenmanlar yaptırıyor. Bunun karşılığını da yeşil sahada alıyorlar.